Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Bugün ayın 26'sı. Gene bir saat 9. Yanlış bilmiyorsam aynen ikonlar geri döndü. Şu andan itibaren paketlerde ikonlar, Team of the Year ve mansiyonlar var. Belki de hani paketten bir şeyler çıkarmak için oyunun en önemli dönemi. Ne kadar paketiniz varsa, hatta coin harcamak istiyorsanız şeye, ne denir? Oyun için bir paket beğenmek istiyorsanız şimdi tam sırası. Şey açacağız bu arada. Biz de birkaç player pick yaptım girmeden. İyi tahminim olmuş. <laughs> Emin değildim oyuncu seçimlerini yaparken. Bugün ikonların geleceğine. İyi oldu. Şimdi şunları da alalım. Burada 87 üstü falan paketler var. Değişik değişik. Bunları açalım, eğlence olsun. Vururuz bir şeyler belki ya. Bir beklentim yok. Zaten Bale'ı yapmak için asıl almıştım bunları. Ya daha doğrusu hani şeydi düşüncem. Bir şey gelmeyecek ama hani Bale'ı yaparım en azından. Bundan gelecek fodderlarla falan diye bir sürü paket saklamıştım. Belki onlardan bir şeyler gelir. Kamerada değilken açacağım onları da. Bakalım. Nasıl, siz vurdunuz mu bir şeyler? Görüyorum ben. <laughs> Hüso Van Dijk açmışsın. Onun dışında var öyle paketlerde yorumlarda Cafu açanı gördüm. Ona da selam yolluyorum. Keyifli ya bu dönem bir şey açmak yani. Hatta en önemli şey yani. Bu yıl boyuncaki, bir yıl boyuncaki en önemli bir şeyler açmak için zaman. Team of the Year. Biraz lafı geveliyorum. Oyun seçimi açarken <laughs> seri olmayı bilmiyorum pek. Aa, TOTY açtık bakın. Ha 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 ha. Bakmayın öyle ya. Inform. İyi bir başlangıç. <laughs> Ya 75 şeyden beklemiyoruz tabii ki pek bir şey de. Bunları geçip şey yapasım var aslında ama sadece yüksek olanları. Seviyorsunuz pikleri, paketleri biliyorum. Açalım beraber hazır ekrandayken. 81 boş ver. Cafu çok istiyorum ya. Cafu, Henry çok istiyorum. Bir de Cantona istiyorum ikonlar arasında. TOTY gelmeyecekse bile bir ikon atacaksa bunlardan birini görürsem benim için tamam. Daha bir şey istemem oyundan yani. Belki iyi çağırdım ya şimdi, iyi piklerde gelir belki. Değil mi? No, 83.
Şeyi de çok yapıyorlar ya, siz de yaptınız mı hiç? Şu oyuncu seçimde seçtiğiniz oyuncu solda oluyor mesela. Sağdakini alıyorsunuz yanlışlıkla. <laughs> Öyle Boras falan yanlışlıkla Griezmann almadı, komikti bayağı. Ona çok dikkat edin. 2-3 defa bakıyorum doğru oyuncuyu mu seçtim falan diye. Şimdi bunlar da çok önemli değil tabii de. Mesela burada bir şey vursak birazdan 10 defa falan check ederim. Tıkladım mı doğru yere falan diye. Aa, güzel piklere geldik bakalım. Bir şeyler çıkacak mı? <clears throat> Inform'u mu alsam? Yok ya sanırım bunu aldım. Inform elimde çok var. Daha değerli olabilir de. <clears throat> Aha, bir şey geldi. Aa, Musiala açtım. Güzel. Pahalı değil o kadar biliyorum. Ama Musiala'yı oynatırım ben, seviyorum. <clears throat> Bir şey daha. At. <laughs> Aha, Musiala açtım. <laughs> Hadi hadi videoyu güzelleştir. Hadi. Ya. Hadi bir şey daha. İki Musiala attın ya. Aha. Ah. Gerçi bunlar sarı parlıyor değil mi? Sarı parlayınca. Ee, aha bir şey. Ya. Maignan. Bunu çok göreceğim ha. Paketleri açarken. Bunda 700 tane falan kopya olacak. Maignan'dan. Ablakos. Hoş geldiniz. Var mı satılabilir aranızda? Yok. Ama sen kaç parasın lan? 100K iyi. Geçen sene Musiala'nın 91'lik kartı vardı gene nomine hatırlıyorsanız. Ben o kartı çok kullandım. Çok iyiydi bence. Tamam geldik içeriye. Bir süre geçti. Burada yeni bir şey yok. Sezonda yeni bir şey yok. Canlıda günlük oyun geri döndü tabii ki. Bir maç daha yapınca 84 üstü 4 kazanacaksınız. Gerçi o benim. Belki de siz daha öndesinizdir benden. Günlük yükseltme. FC Pro'da yeni bir şey yok. Milestone'da kozmetikler. Yeni bir şey yok. Görevlerde yeni bir şey yok. Gelişim. Hadi be. Olsun bir şeyler. Creative Catalyst, TOTY X. Ha, gelişimde de bir şey yok. Burada oyunu İngilizce açtım. Aslında aklıma geldi. Türkçe açmak unuttum sonra. Bugün Türkçe yapalım diyecektim. Neyse. Anlıyorsunuz zaten ya artık. Çok karışık değil, hep bildiğimiz şeyler. Günlük yükseltmeyi benle birlikte yapın siz de. Henüz girmediyseniz.
<laughs> Bir yandan da maça bakıyorum. Aa, maç bitmek üzere de. Göz ucuyla ufak ufak özetlere kaçırdım birazını çünkü. Bale, Matthaus gelmiş bugün. Şimdi Matthaus'u ben çok beğeniyorum oyunda. Hani bu kadar şey olup defansif olarak sağlam varlı olup bu kadar hızlı olması bir oyuncunun bence müthiş bir şey. Matthaus nadir türden bir oyuncu. Pahalı olmasını anlayacağım. 20 takım istiyor çünkü. Ama hani bir yandan da oyunda şey çok. Orta saha çok. Hani neyse bir fiyatına bakalım da belki düşüktür. Çok pahalı. Bu kadar 89 Bale kadar var herhalde. Şimdi çok iyi oyuncu Matthaus. Çok seri, hızlı orta saha sevenler için nadir bir oyuncu. Böyle bir oyuncu Valverde gibi işte bulmanız zor. Ee, iki tane iyi savunma oyun tarzı var. Power shot'u değerlendirmesi bayağı zor ama belki de değerlendirebileniz olur. Oyun tarzı iyi. Box to box iyi bir oyun tarzı bence oyun kurucuyla birlikte. Fiyatına değer mi? 2 milyona bence e, başka oyuncular bulabilirsiniz. Tabii Matthaus kadar süratli tarzlı bir orta saha bulmak zor. Olur da yaparsanız bence driblingini geliştirecek bir şey basın Matthaus'a. Dinamo mesela. Aynen Dinamo çok iyi olur. Engine. Yani ben değmeze daha yakınım. Çünkü bende Guendouzi var. Canavar gibi oynuyor yani. Bunu Matthaus'u Guendouzi'yi kesebileceği bile soru işareti açıkçası. Boyu kısa bu arada şeyin, Matthaus'un. Top iyi kesiyor bu arada. Kesici varmış zaten. Ona şahidim. Ama hani derseniz ki yerden pas arıyorum. İşte gerçi başka da eksiği yok zaten ya. İşte sarı oyun tarzı pas olsaydı falan diyebilirsiniz. Öyle diyorsanız tabii ki eksi sayabilirsiniz. Yani ben bir tık pahalı buldum. Yani 2 milyon emin değilim açıkçası. O kadar orta saha varken. Yani şöyle düşünün. Aylar önce gelen Sissoko SBC'si 20-30K'ydı. Onu evaladıysanız şu ana kadar hala canavar gibi e, bir kart. Şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. 85 üstü 2 oyuncu veren SBC oyunun en iyi SBC'si şu an bence. 82 ve 83'lerinizi buraya atıyorsunuz. Müthiş bir yer çöpleri atmak için. O yükseltmeye. 83 onları yapıyorsunuz. Haftanın takım oyuncu seçimi. İkon gelişimi Aa, ne veriyor acaba? Bunu bir yapalım mı ya? Bakarız, inceleriz. Ha, base ikonlara upgrade diyor. Aa, 85 çıkarabilir miyim ki? Uğraşmak istersem olabilir. Kopyalara mı gitti bunların hepsi? Neyse gelin bakayım siz. Sen değil, sen git. Bir 85 çıkarabilir miyim diye bakacağım hızlıca. Çok da bekletmeden. Geri kalan 85 olsa yeter. Yani şunları falan yollayalım ya. Ne olacak? İlkay gitsin. Gerisi 84 olsa olur değil mi? <clears throat> Base icon gelişim. Bak bu videoya koymaya değer olabilir. O yüzden üstüne duruyorum biraz. 83'ü mü var sadece? Neyse bir şöyle bir koyalım şunları. Düşük olunca şey yapacağım. Upgrade edeceğim şeyi. Yetmedi değil mi? Aynen, Team of the Week lazım. Onu da şuradan alayım. Sizi bekletmeye değer olduğunu düşünüyorum. Değmeyecek olursa belki de şeye koyarım. Videodan silerim bunu. 88 yerine 87 yerine 88, 84 yerine bu oldu. Hatta seni de kurtaralım. Kurtarabiliyoruz mu? Aynen. Başka neyi indirebilirmişiz? <clears throat> Çok da bir şey yok ya, zenginiz zaten. Yollayalım geçelim. Ne kadar düşürelim? Ben bakacağım. Adetimdir. Son şeye kadar düşürürüm. <laughs> Mümkün olan son ratinge kadar düşür. Bakın bayağı da fark varmış. Düştü. Neyse ya yallah. Videoyu yavaşlattığıma değmiyor. Icon Evo. Şimdi nereye geldi bu? Burada değil. Kozmetik'te o zaman. Iconic Rise. Aa yo, sadece görüntü zannettim, değilmiş. Oh. Sağda <laughs> çarşaf gibi şeyi görünce oh bende Thuram var ya. Thuram'a gelişim gelmiş. İnanmıyorum. Çok mutlu. Thuram nerede? Bende Thuram var. Max 88. Thuram'ı yanlışlıkla sattım mı, ne yaptım? Hayır ya. Ulan <laughs> boyadım benimkini ben. <laughs> Gelişim verdim. O yüzden sokamıyorum buna. Ya inanmıyorum oyun ya. Bu yapılır mı abi?
Ya hadi oradan be. Bunu boyadım, yeşil yaptım diye. Ne verdim ben buna? Kesiciyle baskıya dayanıklılık verdim diye sokmama izin vermiyor. Sokabilseydim bayağı bir şeyler arttıracakmışım. Ne diyor? Artı 5 hız, 6 şut. Zaten şut çok veriyormuş. Pas iyi olurdu. Dribbling bayağı iyi olurdu. Hız, pas, fizik, öf pas çok... Pasa o kadar ihtiyacı vardı ki Thuram'ın. Skill'i 4 yapıyor, weak foot'u 4 yapıyor. Ulan ne zalim oyunsun ya. Ayıp bu yaptığın. Puh. Neyse siz bakın sizdeki ikonlara boyamadıysanız ben gibi <laughs> yaparsınız. <laughs> Öf. Neyse hayırlısı. İyi kapadım burada. Başka da bir şey yok zaten. Uzun sürdü video. Piknik yaptık. 2 saat Evo'yu yaptım. SBC'yi. Tamam. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda. Dikkat edin şimdilik.